Merhaba arkadaşlar. Evet, dersimize devam ediyoruz. Derslerimizin, iktisat tarihi derslerimizin 13. haftasına geldik artık. Sizlere daha önce bahsetmiştim, derslerin bir tanesinde bahsetmiştim. Şöyle bir kitap var. Çoğu azar, çoğu zarar, azı karar diye Jason Hickel'in dünyadaki insanların kapitalist sistemin mantığını işte 1600, 1700, 1800'lü yıllarda özellikle sanayi devrimiyle birlikte gelişen ve sanayi devrimiyle birlikte doğan kapitalizmin, vahşi kapitalizmin yapısını anlatıyor. Buna göre standart metinlerde bilindik bir hikaye, kendi çıkarını öncelleyen, karını azamileştirme amacı güden aktörler olarak kimilerinin homo economicus dediği, kimilerinin de kar peşinde koşan otomatlar olarak doğamızın bir parçası olan bize bu doğal yönelimin feodalizmin zincirlerini kıra kıra ilerlediği, serfliğe son verdiği ve bugün bildiğimiz haliyle kapitalizmi ortaya çıkardığı öğretilir. Hikaye budur. Türeyiş destanımız budur. Bu hikaye o kadar çok tekrar ediliyor ki insanlar bunu böylece kabul ediyor. Yani biz diyor hepimiz homo economicus diyoruz. Yani bu çünkü bize sürekli böyle bir şey söylüyor ve biz de bunu homo economicus olarak kabul ediyoruz. Kapitalizmin yükselişi insanın doğuştan gelen özelliklerinin, yani bencilliğinin, açgözlülüğünün bir ifadesi olarak yansıdığı için de eşitsizlik ve ekolojik tahribat gibi sorunlar kaçınılmaz ve neredeyse değiştirilmesi imkansız şeyler olarak görülüyor. Ancak kültürümüzde bu kadar geniş yer etmiş bu hikayede beklenmeyecek şekilde bunların hiçbiri doğru değil diyor. Kim diyor? Jason Hickel diyor bunu. Kapitalizmi öylece ortaya çıkmış değil. Kapitalizmi yumuşak, doğal bir geçiş yapılmadı. Bu neticenin insan doğasıyla bir ilgisi yok. Tarihçiler ekonomimizin aslında nasıl işlediğine dair bir takım şaşırtıcı hakikatleri gösteren çok daha ilginç ve epeyce karanlık bir hikaye anlatıyor bize. Bu hikayeyi anlamak, ekolojik krizin derinindeki itici güçleri kavramamıza yardımcı olmanın yanı sıra bu konuda neler yapabileceğimizi de dair önemli ipuçları veriyor. Kim diyor bunu? Aha, kitapta yazıyor. Bakın burada. Yani dolayısıyla derslerimizin sonlarına doğru gelirken sizlere bu bir takım okuma kitaplarını da göstermek istiyorum. Çoğu azar, çoğu zarar, azı karar diye Jason Hickel'in Metis Yayınlarından çıkmış kitabını tavsiye ediyorum. Bunu da lütfen okuyunuz efendim.
Yani sadece derslerin videolarını izlemek yetmiyor arkadaşlar. Sizlerin ciddi anlamda okuyarak bilgi hazinenizi geliştirmeniz gerekiyor. Ayrıca ben sanayi devrimini anlatmıştım ama sanayi devriminin olumsuz etkilerinden bahsetmemiştik. Olumsuz etkilerinden de bahsedersek, şimdi sanayi devrimi öncelikle 7 farklı olumsuz etki ortaya çıkarmış. Yani 1750'lerde çıkan, yani günümüzden 250 yıl önce ortaya çıkan sanayi devrimi ne yapmış? Korkunç yaşam koşulları ortaya çıkarmış. Yani insana kümese kapatılmış insanlar ortaya çıkıyor. Yani bugün insanlar kümese kapatılmış durumda. İkincisi kötü beslenme ortaya çıkıyor. Elbette ki bu bize verilenler tüketiliyor. Üçüncüsü stresli ve kötü bir yaşam tarzı. Hepimiz diken üzerinde oturuyoruz adeta mecburiyetten. Çünkü stresli bir yaşam, acaba oldu mu, olacak mı, olacak, ne kadar olacak kavramı vardır. Dördüncüsü tehlikeli çalışma koşulları. Çalışmada bize zorlatılan, dayatılan ve tehlikeli çalışma koşulları. Çocuk işçiliği, çocuklar daha gözünü açarken daha 3 yaşında çocuk anaokulundan başlayarak 30 yaşına geliyor. Hala okul peşinde koşma derdine koşuyor, derdinde kalıyor. Efendim, kadınlara karşı ciddi bir ayrımcılık var. Kadın bir meta olarak kullanılıyor. Ne yazık ki günümüz kapitalist sisteminde kadını bir birey olarak değil, kadını bir canlı olarak değil, onu bir meta olarak, mal olarak, özür dileyerek söylüyorum kadınlarımızdan, bir mal olarak kullanıyor. Ve yedinci olarak da çevre, tabii çevre tahribatı. Daha, yani kitapta aynısını söylüyor. Çünkü insanlar daha fazlaya, insanların önüne bir tane havuç konuluyor. İnsanlar o havucu yakalayabilmek için koşuyor. Bilmiyorum, zaman zaman derslerde de bahsetmişimdir. Hiç sizler tazı yarışı izlediniz mi bilmiyorum ama eğer izlemeyenleriniz varsa efendim YouTube'a açın, bir tazı yarışlarını izleyin. Tazı biliyorsunuz köpeğin yani avcıların kullandığı bir köpek türü. Ona biz ne diyoruz? Tazı diyoruz. Ayakları uzun. Efendim tazılar tavşan kovalarlar. Mekanik tavşanın peşinde koşuyorlar. Özellikle Birleşik Arap Emirlikleri'nde çok yaygın tazı yarışları. Efendim mekanik tavşanı, işte mekanik tavşan koyuyorlar oraya bir tane. O tavşan hareket ediyor. Mekanik olduğu için tavşan koşuyor. Tazılar da o tavşanı yakalamak için var güçleriyle koşuyorlar. Günümüz kapitalist sistemi aynı bunu yapıyor insanlar.
Yani sanayi devriminden sonra ortaya çıkmıştır. Efendim yine bu kitapta daha doğrusu iktisat tarihine fayda sağlayacak çok ciddi sonuçlar ve çok ciddi bilgiler var. Örneğin okullarda diyor, burada bakalım şimdi. 1347 diyor. Bakın 1347'de kara veba baş gösterici işler iyice kötüleşecekmiş gibi görünmeye başladı. Hastalık Avrupa nüfusunun 1/3'ünü yok ederek eşi benzeri görülmemiş bir toplumsal ve siyasi krizi tetikledi. Yani 1300'lü yıllarda, yani 14. yüzyılda ne yapmış? Demek ki böyle bir felaket meydana gelmiş. Sonuçta 14. yüzyılda öyle bir veba tabii insanları kırınca 1/3'ünü, 100 milyon nüfus var, 30 milyon insan ölmüş demek. Şimdi böyle olunca 1382'de İtalya'nın Ciompi şehrinde çıkan bir isyan sonucunda şehrin yönetimi işçiler tarafından ele geçirildi. Çünkü işçi yok, adam yok yani çalışacak. İşçiler tarafından ele geçirildi. Paris'te 1413 yılında bir işçi demokrasisi iktidara geldi. 1450'de İngiltere'de Jack Kate isyanı yaşandı. Köylerden ve işçilerden oluşan bir ordu Londra üstüne yürüdü. Bu dönemde koca koca bölgeler ayağa kalktı, ittifaklar kuruldu, ordular toplandı. Yani tam bir işçi hakimiyeti ortaya çıktı diyor. Tabii işçi hakimiyeti ortaya çıkmış, çok güzel. Herkes işçileri önemsiyorlar. İşçiler, köylüler altın çağını yaşıyorlar. Ama öyle olmuyor. Efendim 1300 ile 1500 yıllar arasında bakın Avrupa proletaryasının altın çağı olarak değerlendirilebilir. Bu dönemde Avrupa ekolojisi için de altın çağıydı. Feodal sistem aynı zamanda bir ekolojik felaketti. Efendiler, köylüler üstünde müthiş bir baskı oluşturuyor. Hiçbir şey vermeksizin sürekli topraktan ve ormanlardan ürün çıkarmaya zorluyorlardı onları. Kimleri? Çalışanları, işçileri ve köylüleri. Bu da bir ormansızlaşma ve aşırı otlatma krizine yol açtı. Toprağa verimliliği düştü. 1350'den sonra ortaya çıkan siyasi hareket, işçi hareketi yani. Çünkü vebadan insanlar ölünce işçi kıymete biniyor. Olayı tersine çevirdi. Ekolojik yenilenme dönemi kapıları açtı. Serbest köylüler toprağın kontrolünü doğrudan ellerine alınca doğayla Barışık bir ne yaptı? Üretim meydana getirdiler. Meralar ve diğer müşterek alanlar ortak kolektif olarak kullanıldı. Demokratik meclisler eliyle ekim, dikim, otlatma, orman kullanımı ortaya çıktı. Ve Avrupa toprakları toparlanmaya başladı. Ormanlar yeniden yeşerdi diyor. Kitapta diyor. Sonra tabii bu böyle olmuyor. 1300 ile 1500 arasındaki bu devrimci dönemde, yani işçilerin, çünkü kara vebadan insanlar ölüyor, işçi yok, işçi olmayınca işçiler kral oluyor. Şimdi o dönemde ondan sonra soylular, kilise ve ticaret burjuvazisi köylü özerkliğine son vermek ve ücretleri tekrar düşürmek için örgütlenip güçlerini birleştirdi. Amaçlarını gerçekleştirmek için köylüleri tekrar serfleştirmeye, çünkü daha önce köylüler nedir? Köylüler köle, yani serfleştirir, serf diyoruz değil mi? Köleliğe teşebbüs etmediler. Bunu başaramayacaklarını anladım. Bunun yerine kıtanın tamamına yayılan şiddete dayalı bir yerinden etme. Bakın, yani tekrar bu adamları köle yapamıyorsunuz. Peki ne yapacaksınız? Köle yapamayınca düşünüyorlar. Ne yapalım, ne yapalım? Şimdi yapamayınca bunu anlıyorlar, yapamayacaklarını. Kıtanın tamamına yayılan bir şiddete dayalı bir yerinden etme operasyonuna girişerek köylüleri topraklarından zor yoluyla çıkarmaya başladı. Nasıl? Müşterekler kırsaldaki yaşamın sürdürülmesini sağlayan ve kolektif olarak idare edilen meralar, ormanlar, akarsular çitlerle çevrildi, özelleştirilip seçkinlerin kullanımına sunuldu. Yani tahsis edildi. Kimle birlikte yapmışlar? Kiliseyle, ticaret burjuvazisiyle. Hani dedim ya, siyasi tarih, ekonomi tarihi, normal tarihi olaylar tek başına yeterli olmuyor. Tarihi olayları siyasi tarihle, efendim ekonomi tarihiyle birlikte değerlendirmek gerekiyor. Demek ki o zaman ne yapmışlar? Krallarla, efendim soylularla bir araya gelmişler. Hepsi güçlerini vermişler. Kiliseyi de kullanarak demişler ki burası benim. Nasıl senin ya? Efendim tahsis etti. Kim tahsis etti? Hükümet tahsis etti. Hükümet tahsis ediyor. Çitleme hareketi diyor. Çitlerle çevrildi, özelleştirilip seçkinlerin kullanımına sunuldu.
Tek bir sözcükle ifade etmek gerekirse hepsi mülk haline geldi. Yani devletin olan araziler, işte dağlar, taşlar, akarsular, ormanlar vesaireler kişilere tahsis edilerek kişilerin malları haline geldi. Buna çitleme hareketi denir. Çit, etrafı çevriliyor. Etrafı çevirmeye biz çit diyoruz ya. Etrafı çevriliyor. Burası diyor özel mülktür diye giremezsiniz. Efendim köylüler de tabii savaşmadan teslim olamadı diyor. Fakat çok kıymetli olsa da pek az başarı elde edebildiler. 1525'te Almanya'da gerçekleşen örgütlü bir köylü ayaklanması 100 binden fazla köylünün ölümüyle sonuçlanan bir katliamla bastırıldı. Elinde ne var? Kilise gücü var, askeri güç var, efendim bürokrasi gücü var, hükümet gücü var. Bu güçleri ne yapıyorlar? Birleştiriyorlar. Burası tahsis ettiriyorlar kendilerine. Şu bölgeden şu bölgesi bizim diyorlar. Ve oradaki köylüleri zorla dışarı atıyorlar. Yani bunu ne diyor? İşte çitleme hareketi diyor. Efendim bu durum aynı zamanda öyle 1500'lü yıllardan sonra 1600, işte bu noktada sanayi devrimi de ortaya çıktı diyor Jason Hickel. Sonuçta ya köyde kalacaksın, kıpırdayamayacaksın, her taraf işte orası filanın, burası şuranın, kendi küçücük bir alanında kalacaksın, orada köleleşmeyi kabul edeceksin ya da şehre geleceksin, şehirde kapitalizmin kucağına düşeceksin, efendim küçücük odalarda, havasız ve odalarda çalışacaksın, bir sistemin bir parçası olacaksın. İşte diyor, kapitalizmin yükselişinin dayandığı bir nokta daha vardı. Bu süreç içinde emek hem de çok miktarda ve ucuz emek gerekliydi. Çitleme hareketi bu sorunu da çözdü. Geçim ekonomileri dağılıp müşterek kaynaklar çitlerle çevrilince insanların ücret karşılığında emeklerini satmak dışında bir seçenekleri kalmadı.
Ücret dışında emeğini satmak ne? Çalışan olmak. Yani şehirlerde çalışan olmak. Bu defa bir önceki düzende olduğu gibi ek gelir elde etmek için değil, serflik dönemindeki gibi efendilerinin taleplerini yerine getirmek için değil, sırf hayatta kalabilmek için çalışıyorlar. Bugün asgari ücretle çalışanlar öyle değil midir? Dolayısıyla artık proleter olmuşlardı. Dünya tarihi için bu yepyeni bir gelişme. Bu insanlara o dönemde serbest çalışan deniliyorsa da bu yanıltıcı bir ifadedir. Evet, köleler veya serfler gibi zor kullanılarak çalıştırılmıyorlardı ama serbestçe karar verecekteki bir durum da yoktu. Çalışmadıkları takdirde açlıktan ölecek. Ya çalışacaksın diyor asgari ücretle işte ya da diyor hiçbir şey gelir elde edemeyeceksin, öleceksin. Tercih sizin diyor. Efendim, üretim araçlarını ellerinde tutanlar çalışanlara asgarinin de asgarisinde ücretler vermeye cüret edebiliyorlardı. İnsanların bunu kabul etmek dışında bir seçeneği yoktu. Ne kadar az olursa olsun her türlü gelir açlıktan ölmekten daha iyi. Sayfa 67. Bunu aynısını kitaptan okudum bakın. Çitleme hareketi insan refahı açısından korkunç sonuçlar doğurdu. Özgür köylülerin bütün kazanımları tersine döndü. 1500'e kadar köylüler ne yapıyor? Vebadan öldü, kimse kalmadı. Onlar o harika, harika bir dönem yaşıyorlar. Ondan sonra tam olay tersine dönüyor. Çitleme hareketi oluyor. Köylüleri atıyorlar şehirlere. Hadi güle güle. Orada kapitalizmin gönüllü köleleri oluyor. Henry Phelps Brown ve Sheila Hopkins adlı iktisatçılara göre 1500'lerden 1700'lere kadar gerçek ücretlerde %70'lere varan düşüşler yaşandı. Yani 100 lira vereceğine 30 lira veriyor. Çalışırsan çalış, çalışmazsan yallah. Beslenme standartları düştü. Açlıktan ölmek sıradanlaştı. Şehre gitmişsin, yiyecek bir şey yok. Köyde de yaşayacak yer yok. Ne yapsın? Avrupa tarihinin en kötü kıtlık dönemi 1500'lerde geçim ekonomilerinin baltalandığı dönemde gerçekleşti. Toplumsal doku o kadar büyük hasar gördü ki Batı Avrupa nüfusu 1600 ile 1650 yılları arasında azaldı.
Bu felaketler döneminin İngiltere'deki etkilerini sağlık sisteminin tarihsel kayıtlarında da görebiliyoruz. Doğumdan ortalama yaşam beklentisi, doğduktan sonra yaşam beklentisi 1500'lerde 43 yaş. Doğuyorsun 43 yaş ortalama yaş, ortalama dönem. 1700'lerde 30'lara kadar geriledi. Yani 1500'lerde 43 iken 1700'lere gelince 30'a düşüyor. Bugün günümüzde 70'in üzerinde arkadaşlar. Evet. Şimdi İngiliz diyor köy sisteminin yok edilme sürecinin bu son ve karanlık adımı sanayi devrimiyle birebir örtüşüyor. Bakın nereden nereye. Mülksüzleştirilmiş köylüler çaresizce ne yapacaklarını bilemez halde şehirlere akın etti. William Blake'in şiirleriyle ölümsüzleşen o karanlık ve şeytani atölyelerin ucuz işgücü haline geldi. Bakın köylülerin yok edilme süreci, köylerin yok edilme süreci diyor. Köyler işte tahsis ediliyor. Kimlere? Soylulara, zenginlere, asillere, efendim hükümetle birlikte çalışan kişilere. Kimle birlikte? Kilisenin yardımıyla birlikte. Sonuçta adamları kovalıyorlar köyden, yallah şehirlere. Hani sizlere göçleri anlatmıştım ya orada. Ve sonuçta oranın işte şimdi diyor ki, tekrar okuyorum cümleyi. Sanayi kapitalizmi büyük bir yükseliş yakaladı. Yani 1750'lerde. Fakat bunun insanlığa maliyeti de büyük oldu. Tarihsel kamu sağlığı verileri açısından dünyanın önde gelen uzmanları arasında sayılan Simon Streeter, sanayi devriminin ilk yüzyılın tanımlayıcı özelliğini ortalama yaşam süresinin 14. yüzyılda kara veba salgınından beri görülmemiş sayılara düşmesi olarak tespit ediyor. Sanayileşmenin yarattığı iki dev şehir, sanayileşmenin yarattığı şehir İngiltere'de kim? Manchester and Liverpool. Ortalama yaşam süresi ülkenin sanayileşmiş kısımlarına kıyasla büyük oranda düştü. Manchester'da ortalama yaşam süresi 25 yıla kadar indi. Bu sadece İngiltere açısından geçerli bir durum değildi. Aynı durumun benzer çalışmalara konu olan Avrupa şehirlerinde de geçerli olduğunu görüyoruz. Kapitalizmin ilk birkaç yüzyılı kapitalizm öncesi dönemde hiç görülmemiş ölçekte bir sefalet yarattı diyor arkadaşlar kitap. Demek ki çitleme hareketi Avrupa'da da vardı. Hemen size bir rakam söyleyeceğim burada. Şurada bakalım, altını çizmiştim. Diyor ki İngiltere'de çitleme hareketi o kadar büyük boyutlara ulaştı ki diyor, insanlara hareket edecek yer kalmadı. Burası diyor özel mülk. Evet. Ya bir rakam vardı da onu verecektim. Bulamadım. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi çoğu azar, çoğu zarar, azı karar. Evet, kitap okuma dönemlerimiz başladı. Artık kitaplarımızı da okuyalım. Şimdi 13. 20. yüzyıla geldik artık. Yavaş yavaş ekonomide, ekonomi tarihinde, iktisat tarihinde sonlara doğru, artık günümüze doğru ne yapıyoruz? Hareket ediyoruz. Günümüze, geçmişten günümüze doğru ne olmuş, nasıl olmuş, nerelerde neler değişmiş, onlara baka baka geliyoruz. Şimdi ne yaptık? Günümüze doğru 20. yüzyıla geliyoruz. 19. yüzyılı önceki dersimizde görmüştük. Zaten kitabınızı incelerseniz kitabınızda da bunları ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. 20. yüzyılda ne varmış? Nüfus ve ekonomik kaynaklardaki gelişmeler, sınai teknoloji ve organizasyonlar, uluslararası ekonomik ilişkiler, devlet ve ekonomik hayat gibi kavramlar var. 20. yüzyılda sanayileşme devrimi var. Sanayileşme nasıl oluyor? Onlara bakıyoruz.
Efendim, 20. yüzyılda ne var? Dünya savaşları. Yani 20. yüzyıl dediğimiz 1900'de 2000'e kadar ki yüzyıl dediğimiz olaylar arkadaşlar 2000'e kadar 1900-2000 arası 20. yüzyıl. 1800-1900 arası 19. yüzyıl. 1700-1800 arası da 18. yüzyıl. Yani yüzyıl diye bundan önceki derslerimizde ya da kitabımızda sık sık yüzyıl olarak bahsettiği son rakam ondan önceki yüzyılı ifade ediyor. 20. yüzyıl dediğinizde 20'nin altı 1900'de 2000 arasına ne diyoruz? 20. yüzyıl diyoruz. Şimdi iki dünya savaşı, ihtilaller 1914 Avrupa tarihine yön veren değişimler ortaya çıktı. Ekonomik hayat derinden etkilendi. Ekonomi yeniden yazıldı diyebiliriz. Batı Avrupa'nın 19. yüzyıl boyunca dünya ekonomisine uyguladığı hegemonyanın sona ermesine neden oldu 20. yüzyıl. Öyle ya, 19. yüzyılda Batı Avrupa'nın özellikle İngiltere'nin neyi vardı? Bütün dünyayı ele geçirme, çünkü sanayi devrimiyle, sanayi mallarıyla birlikte ele geçirme yapısı vardı. Bu durumun sona ermesine yol açtı 20. yüzyıl. 20. yüzyılda dünya savaşları, özellikle Birinci Dünya Savaşı birçok imparatorluğun efendim tarihten silinmesine, birçok onun yerine birçok farklı devletlerin kurulmasına neden oldu. Bunun içinde Avusturya Macaristan İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu, efendim İngiliz İmparatorluğu gibi imparatorluklar da vardır. Avrupa medeniyetinin doğuşundan 20. yüzyıla kadar 1000 yıllık bir süreçte, yani 1100'lerde Altın Çağ İslam'dan, Endülüs'ten elde edilen 1100'lere kadar ki medeniyet, oradan ne yapmış? Avrupa bunu almış, kendine göre yorumlayarak gelişmesini sağlamış. Aslına bakarsan Avrupa'nın gelişmesi büyük oranda Endülüs'ten kaynaklanıyor. Endülüs'teki gelişmelerden. Ancak Endülüs'teki gelişmeleri biz doğru ve yeterli olarak ne yapamıyoruz? Değerlendiremiyoruz. Eğer Endülüs'teki gelişmeleri, oradaki yapıyı doğru kullanabilseydik, doğru okuyabilseydik, bugün İspanya'nın o Cebeli Tarık'tan geçmiş medeniyet Bugün orada yerinde sayardı. Bilmiyorum, Endülüs'e gidenleriniz belki vardır. Endülüs'e gidip gördüğünüzde bugün bile o teknolojiye, onların yaptığı hesaba, kitaba, oradaki Elhamra Sarayı'na ve diğer saraylara insan böyle biraz gıptayla ve hayranlıkla ne yapıyor? Bakabiliyor arkadaşlar.